Herkese merhaba. Galatasaray Haber kanalına hoş geldiniz. Bu akşam Galatasaray'ımızın Antalyaspor deplasmanında maçı var. Bugün günlerden Galatasaray İnşallah güzel bir galibiyet alırız. Maça dair analizlerimizi yapacağız. Grafikler üzerinden Antalyaspor'u analiz edeceğiz. Ama öncesinde biliyorsunuz dün akşamın bir olayı vardı. Bunu konuşmak istiyorum. Ultraslan lideri Sebahattin Şirin dün akşam TV100 programına bağlanıp, Var odasına bağlanıp bir açıklama yaptı. Evet, Galatasaray'ımızda teknik direktör Fatih Terim'i istifaya davet etmişti daha öncesinde. Bunu biliyoruz. Hem de yönetimi de istifaya davet etmişti. Tamam ama bununla ilgili bazı eleştirilerim var. Bunu konuşmak istiyorum. Galatasaray'ımız bu sene iyi oynamadı. Farkındayız. Fatih Terim 2 yıldır çok iyi bir performans sergilemiyor. Bunun da farkındayız. Fatih Terim'in maçlardaki kadro değişiklikleri, 11'i tutturamaması, yaptığı değişikliklerdeki hataları, geç oyuncu değişiklikleri veya performansın düşük olması, formsuz olması, bunlar bir kenara. Fatih Terim'i zaten yeri geldi mi eleştiren bir insanım. Yeri geldi mi savunmasını bilen bir insanım. Ama konu Fatih Terim değil, konu yönetim de değil. Konu şu: Sebahattin Şirin'in çıkıp böylesi bir zamanda konuşması doğru değil. Galatasaray'ımıza şu anda bu açıklamalar zarar veriyor. Bakın, bu açıklamalar zarar veriyor. Çünkü hala şampiyonluk potasındayız. Evet, belki de şampiyon olmayacağız. Çünkü Beşiktaş evet lider. Fenerbahçe geliyor bir yandan. Hakemler tarafından kollanan bir Fenerbahçe ve Beşiktaş var. Biz bu hakemlerle şampiyon olmamız çok zor. Bu akşam yine Mete Kalkavan var. Evet ama zaten Federasyon, Merkez Hakem Kurulu, Fenerbahçe, Beşiktaş camiası, hakemler hepsi bir tarafta. Bize saldırıyor zaten saha dışında. Ve bizim Galatasaray camiası olarak taraftarından teknik ekibine kadar, yönetimine kadar bizim bir birlik, bütünlük içerisinde olmamız gerekirken maalesef kendi içerimizde çatlaklar vermeye başladık. Yani bu çatlakları Ultraslan gibi büyük bir topluluk grubunun başkanının yaptığı açıklamalar doğru değil. Tabii ki Ultraslan Başkanı Galatasaray Başkanı'na veya teknik direktöre karar veremez. Böyle bir yetkisi de yok. Ama buradaki konu kalkıp da böyle bir camianın, böyle bir topluluğunu başkanı eğer böyle bir açıklama yapıyorsa gerçekten de çok üzücü benim adıma. Sağlıklı düşünmediğini ben düşünüyorum. Bence bu kararından vazgeçip ortamı yumuşatması lazım. Fatih Terim zaten sezon sonu oturup şapkasını öne çıkartıp istifa edip etmeyeceği konusunda karar verecektir. Yönetim değişecektir. Bence Sebahattin Şirin'in açıklamaları yersizdi. Şu aşamada camiamıza zarar veriyor. Biz de eleştiriyoruz ama doğru bir zaman değil. Kendi içimizde halledelim bunu. Yani taraftar işte Sebahattin Şirin gidip de Fatih Terim'le Konuşabilir ki arkadaşı zaten oturup muhabbet edebilirlerdi. Orada söyleyebilirdi bunu. Bunu kamuoyuna, medyaya duyurması bence doğru olmadı. Evet. Dün akşamki konuya değinmek istedim. Yersiz bulduğum bir açıklamaydı. Şimdi sizlere Galatasaray'ımızın bu akşamki Antalyaspor maçının analizini yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Grafikler üzerinden. Tabii yayınımızı beğenirseniz ve abone olursanız çok ama çok sevinirim bir Galatasaray kanalı olarak. Antalyaspor'un arkadaşlar ekranda gördüğünüz şu anda son 6 maçını gösteren bir grafik getirdim ekrana. Kendi evinde Erzurum'u 3-1 mağlup etti. Antalyaspor deplasmanında Ankaragücü'ne 1-0 mağlup oldu. Kendi evinde Sivasspor'a 4-2 mağlup oldu. Kayserispor 1-0 yendi. Rize'ye 3-2 mağlup oldu. Hatay'a 3-2 mağlup oldu. Ve Antalya'nın son dönemlerde performansının düşük olduğunu söylemek istiyorum. Bir dönem sürekli berabere kalan, gol yemeyen Antalyaspor artık rahatlıkla 4 gol, 3 gol yiyebilen bir takım haline büründü. Biliyorsunuz ilk dönem berabere kaldığımız Antalyaspor maçında Ersun Yanal defans hattına, kale önüne bir otobüs çekmişti ve o otobüsü maalesef geçememiştik. Bu akşam da bir otobüs çekecektir. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu için bu akşam Ersun Yanal uğraşacak elbette. Antalyaspor'un güçlü yanları ve zayıf yanlarını ekrana getirdim. Güçlü yanları garip durumdan kaybetmeme. Bu şu anlama geliyor. Antalyaspor öne geçtikten sonra kolay kolay maç kaybetmiyor. Neden? Çünkü kalenin önüne otobüs çektikleri için bu otobüsü kolay kolay deviremiyorsun. Kolay kolay geçemiyorsun. Bu yüzden de Antalyaspor öne geçerse büyük ihtimalle maçı kazanabilir veya o maçtan bir puan çıkartabilir. Ceza sahası dışından şut şansı yaratma, bu konuda güçlü bir takım. Ceza sahası dışından çok fazla şut çekebilen bir takım. Bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Geçen 3 gün önce Trabzonspor'dan yediğimiz golde işte Luyindama'nın ceza sahası dışına çıkardığı asistle Edgar'ın şutuyla gol yemiştik. Yine ceza sahasının hemen dışındandı. Yani bu tarz pozisyonlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki zayıf yönleri neler? Offside'dan kaçınma, offside'ı çok fazla bozan bir savunma hattı var. Ara paslara karşı savunma. Eğer dikine derin paslar atarsak, savunma arkasına hızlı toplar atarsak o konuda zayıf bir takım. Hava topu mücadelesinde zayıf bir takım ama biz de yani Galatasaray olarak da maalesef hava topu hakimiyeti çok fazla yok. Duran toplarda çok fazla etkili değiliz. Duran topları savunma konusunda etkili bir takım değil ama biz de etkili bir takım değiliz. Ekranda gördüğünüz bu grafik ise atak yönünü gösteriyor. Yani sezon boyunca eşit oranda %38 oranda soldan %38 oranda sağ taraftan atak yapan bir takım. Merkezden de %24 oranında gelmiş. Hareket bölgesi yani sağdaki grafikte ise bakın burada %47, yani orta saha mücadelesi veren bir takım. Kapandığı için takımı orta alanda, yani ikinci bölgede karşılıyor. Üçüncü bölgede karşılayan bir takım değil. Yani rakip takım kendi bölgesinden, birinci bölgesinden topu çok rahat çıkartıp ikinci bölgeye geldiği zaman ikinci bölgede baskı yapıyorlar ve o bölgede takıma zorluklar, rakibe zorluklar yaşatıyorlar. Bence burada Taylan'a, Gedson'a ve Emre Kılınç'a çok fazla iş düşüyor. İkinci bölgede topu rahat çıkartırsak çok rahat sonuca gidebiliriz. Peki kimler yok ve kimler var? Antalyaspor'da arkadaşlar Nuri Şahin şüpheli, soru işareti. Fedor, o da şüpheli defans oyuncusu. Sidney Sam sakat. Eren Albayrak sakat defans oyuncusu. Veysel Sarı defans oyuncusu olarak sakat. Doğukan Sinik, o da sakat arkadaşlar. Orta saha oyuncusu. Gökdeniz Bayraktar aslında çok dikkatleri üstüne çeken bir futbolcu. 20 yaşında Galatasaray'ımızın da gündemine gelen bir futbolcuydu. O da sakat forvet oyuncusu. Bünyamin Balcı defans oyuncusu şüpheli, 21 yaşında. Baktığımız zaman Antalyaspor'un eksikleri çok fazla. Bunu da kendi lehimize çevirebiliriz. Peki Galatasaray'ımızda kimler yok? Falcao biliyorsunuz yüz ameliyatı geçirdi. Bu maçta yok. Lines şüpheli diyor ama maç kadrosunda var arkadaşlar. Fatih Terim şansı verirse forma giyebilecek. Yedlin zaten yok. Onyekuru maalesef sakat. Mustafa Muhammed arkadaşlar burada ben yazdım ama şüpheli diye şöyle şüpheli. Mustafa Muhammed kadroya dahil edildi. İlk 11'de oynar mı oynamaz mı bunu bilmiyoruz. Şüpheli dememizin nedeni bu aslında. Bu akşam 18 kişinin içerisinde Mustafa Muhammed olacaktır. İlk 11'de olup olmayacağına Fatih Terim karar verecektir. Fernandes şüpheli yazmışız ama o da büyük bir ihtimalle oynayacak. Şüpheli dememizin nedeni şu: bu grafiği biz dün hazırladığımız için arkadaşlar böyle ama Fernandes de oynayacaktır ilk 11'de sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galatasaray'ımızın Antalyaspor maçının analizini bu şekilde yaptık. İnşallah Galatasaray'ımız o güzel performansını sahaya yansıtır ve bu maçı kazanır. Göztepe maçındaki performansı bekliyoruz. Trabzonspor'daki o gol, son dakikadaki gol bizim için bir umut oldu ama umutla nereye kadar yaşayacağız? İyi bir futbol bekliyoruz. İnşallah bugün güzel bir oyunla, güzel bir galibiyetle Antalyaspor'dan döneriz. Beşiktaş eksikleri çok fazla. Forvet yok. Orta sahada eksikleri var. Stoper eksikliği var. Beşiktaş bu akşam sıkıntı yaşayabilir. İnşallah bir güzel bir galibiyet alırız. Yarın Fenerbahçe'nin maçı var. Anlamadığım 3 hafta boyunca, 3 maç boyunca Fenerbahçe bizden sonra oynayacak. Ama Beşiktaş, Galatasaray aynı anda maç yapıyor 2 hafta boyunca.
Çok büyük bir soru işareti. Çok büyük oyunların döndüğünü de görmüş olduk. Mete Kalkavan var bu akşam maçın hakemi. 2 maç üst üste Mete Kalkavan atamaları da çok ama çok enteresan bir durum. Sevgili arkadaşlar, benim not olarak aktaracaklarım bunlardı. Maçtan hemen bir saat önce 19.30'da yayında olacağız. Maçı değerlendireceğiz. İlk 11'leri değerlendireceğiz. İlk 11'imiz açıklandığı zaman çok daha net konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yayınımızı beğenmeyi unutmayınız. Siz gibi değerli, kıymetli insanlara ihtiyacımız var. Büyük bir aile olduk. Hoşça kalın.